HES kodu. Bu HES kodunu çıkardılar. Bu buraya gider mi HES kodu? Kavga ediyorlar her gün hastanenin önünde.
Bizde yok. Bizde işlemiyor.
HES kodu. Yoktur. Telefon da yoktur. HES kodunu da vermeyeyim. Hastaneni de sok. Abi tamam sakin ol. Aynı gireceğim. Dedim gel gir. İster elbisemizi çıkar üstümüze çık. Yeter ki sen gir. Abi o zihniyet de geliyor.
Evet.
HES kodu. Tello. Sen gel benim dedeme anlat HES kodunu. O girecek o hastaneye.
Evet.
O girecek o hastaneye. Kaçar mı? Mümkün değil. Hayatında zaten bizim biliyorsunuz bu bölgede kadınların çoğu böyle başörtüyü bağladıktan sonra zaten böyle Zorro gibi bir de bir burnu kapatma özelliği var. Abla zaten alışkınsınız, maskeye niye trip yapıyorsunuz? Vaka esnasında yatın hasta ameliyat yapıyoruz. Hoca nefes çıkmıyor. La abla belki Covid'sin. 1,5 saattir anamız ağladı, yüzümüze üfledin gitti. E tamam. Sterilizasyon orada hastane ortamı hiç sıkıntı değil. Hani aslında sağlık sektörü bir de herkesin bildiği bir sektör daha var orada da. Yani abi istediğin kadar güzel konuş, eğitimin olsun. Dünyada iki yerde özün neyse öyle konuşacaksın. Bir, hastane ister çalışan ol ister hasta yakını fark etmiyor. İki, dolmuş otobüsler. O hakikaten otobüste de mesela beyefendi 2 lira alır mısınız dediğin zaman kabrak para üstünü geri veriyor. Diye bu kabraktır. Oğlum kibar konuştum seninle. Ha mesela sen paramın üstü nerede kaldı diye al abi. Beyefendi paramın üstünü alabilir miyim? Bir de böyle dönüyor böyle bakıyor. Kimdir bu? Paramın üstünü alabilir miyim? Yok. Dolmuşlarda da özün neyse öyle konuş, bir de hastanede. Çünkü sen kibar oldukça karşı taraf üstüne geliyor. Zaten canı yanmış ya.
Evet.
Çıkaracak yer arıyor. Adam 95 yaşında annesini getirmiş. Zaten getirmese 5 dakika sonra ölecek. Azrail kapıda bekliyor. Sanki Hüseyin Bolt'tur yarışlara hazırlanacak. Getirmiş kalp krizi geçirmiş. Baldi hoca eğer anama bir şey olsa dinime imanıma. Oğlum ölmüş zaten. Gerizekalı siz annen 15 gün önce ölmüş. Siz farkında değilsiniz. Orada sen ona onun ağzıyla cevap vereceksin. Başka yok. Çünkü şey var bu cümleyi bak bunu izleyenler görür. Bütün sağlık sektöründe vardır. Hastayı sana getiriş eder. Hoca hani ne gerekirse yap.
Neden yani bu cümlenin?
Yani mesela niye abi hani ne gerekirse yap. Abi yapmayacaktım senin bu lafından dolayı yapacağım. Yok hani yapacağım zaten hani. Hoca bak ne gerekirse sıkıntı değil hani ya biz şeydir hani biz hocayla da konuşmuştuk hani o şeyin akrabaları yok. Tamam beyefendi vallahi yapacağım. Yok yok hoca hani hiç şey etme, taksir etme. <laughs> Diyarbakır'a özgü laf vardır.
Aynen. Aynen.
Taksir etme. Orada kendi yani öğrendiğin Türkçeyle veya edinmiş olduğun kitap Türkçesiyle konuşamıyorsun.
Evet.
O da zaten seni anlamamak için geldiği için o şekilde davranmak zorundasın. Merhaba değerli izleyenler. Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalımı takip ettiğiniz için, videoları beğendiğiniz için çok güzel geri dönüşümler alıyorum. Dedik pandemi sürecini güzel değerlendirelim. Hazır böyle olumlu tepkiler alıyoruz. Bir de evimizden sizinle bazı hikayelerimizi paylaşalım. 2000'li yılların ortaları acil bölümünde çalışıyoruz. Bayramdı yanlış hatırlamıyorsam.
Böyle bir hengame, kavga, gürültü, büyük bir kalabalık geldi hastaneye. Genç böyle 27-28 yaşlarında bir genç, kronik bir kalp hastalığı var belli. Neyse biz acilde müşahedeye aldık bu çocuğu, müdahale ediyoruz. Hakikaten bir sıkıntı var, bu sıkıntıya bağlı bir kalp spazmı geçiriyor. Neyse çocuğa ilk müdahale ettik, monitörize ettik, o gerekli ilaçlarını falan verdik. Belli ki bayram günü evde bir sıkıntı yaşamış. Ama dibi dolu, biz bilmiyoruz. Neyse çocuk uyuyor yatakta. Baktık dışarıda bir gürültü kıyamet. Çıktık arkadaşlarla dışarıya. Çocuğun karısıyla <laughs> annesi birbirine girmiş. Ana durmuş orada, ana durmuyor, ağzı durmuyor. Valla benim oğlumdur, ben doğurmuşam, bu yaşa getirmişim, akşam burada kalmayı icap etse ben kalacağım yanında. Gelin durur. Bana ne? Tamam senin oğlun olabilir ama benim de kocam sonuçta. Ben kalacağım. Onun yanında kalmayı ben düşünüyorum. O ne ister ben biliyorum. Ağzını açmasın bile ben o ne istediğini bilirim. Ulan bir kaynanadan bir gelinden, bir kaynanadan bir gelinden. Ben kalacağım, ben kalacağım. Bizim bu bölgeyi biliyorsunuz. Özellikle kadınlarımızda böyle konularda üste çıkamadıkları zaman bayılma ve çığlık atma durumu var. Biz tam kızı sakinleştirmeye çalışırken tak baktık anası bayıldı. Attı kendini yere. Bütün dikkatler deklaşörler annenin üzerinde. Anneyi aldık müşahede odasına. Sonra kız baktı herkes anneyle ilgileniyor. Dedi dur ben de yapayım polemimi. Aa böyle olur mu? Bütün aile beni araya almışsınız demeye kalmadı. Tak kız da düştü yere bayıldı. Arası 5-10 dakika geçti. Çocuk uyandı. Neyse çocuk kendine geldi. Çocuğun başındayız. Ya dedi abi işte durumum nasıl, ne oldu? Vallahi dedi kardeş işte böyle bir küçük bir spazm geçirmişsin, müdahale ettik. Ya dedi abi ailenden kimse yok mu? <laughs> Dedim bak biri sağındadır biri solundadır. Çocuk başını çevirdi, sağda anası solda karı. Dedi abi ne olmuş? Vallahi dedik hal mesele böyle, karın diye ben kalacağım, anan diye ben kalacağım. Çocuğun direkt ağzından çıkan laf abi diye hayran kurban beni taburcu edin. Ben eve gideyim, ben başka bir şey istemiyorum. Bir de bunun ev tablosu var. Zaten evde bir bardak çay yüzünden bu kavga çıktı, ben bu hale geldim. Çocuk yalvarıyor bize abi kurban diye ne kağıt varsa getir imzalayayım ben eve gideyim, ben edemiyorum bunların elinden çekeyim. İşte böyle sağlık sektöründe tabi mesela dışarıda insanlar yaşananları bilmediği için bazı olaylara çok uzak. Biz insanlar böyle en ajite hallerinde bize geldikleri için insanların aile yapılarını da görüyoruz. Bu şekilde videomu YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Instagram kullanıcılarımız için birazdan videoyu atacağız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkese merhaba. Hepinize selamlar, saygılar, hürmetler. Malum hepinizin bildiği gibi pandemi süreci kaldığı yerden devam ediyor. Bu pandemi sürecinde hayatımıza giren bir yenilik var. Ya hani milleti, ya hoca keşke bu hastalığı önceden bileydik. Ya bir şey olan insan fark etse önden önlemini alsa. Bu konu üzerine biraz kafa yordum. Ula bu bazı şeyleri önceden bilmeyle ilgili bizim toplumumuzda bazı kadınlar var. Bazı kadınlar da ki çoğumuzun anaları var bu konuda.
Şimdi adam gidiyor havaalanına, havaalanında kamera çekiyor, ya diyor ona bu biraz kırmızıdır sanki ateşi var. Ya da bir yerden kamera çekiyor, bu güvenlik kameraları falan insanların ne yaptığını ne ettiğini ona söylüyor. Sonradan tespit ediyorlar, ortaya çıkarıyorlar. Bak şimdi ben size navigasyonun mucidi, ısı kameralarının baş tacı, X-Men mutant özelliklerini iliklerine kadar yaşayan anamı anlatacağım. Ben çocuktum, dışarıdan eve geldim. Bilenler bilir eskiden Diyarbakır'da bizim eski mahallelerimizde İskender Paşa, Ali Paşa, Şehitlik, Ben Hüseyin, Bağlar'da çok güzel bir kültür vardı. Kimse kapısını kapatmazdı. Hırkızlık yoktu. Zaten her giren çocuk onun anasıydı, teyzesiydi, halasıydı. Herkes birbirinin evine girerdi, çıkardı, pislik yoktu. Kapılar açıktı genelde yaz aylarında. Sokaktan geliydim, kapıdan içeriye gireceğim. Bak kapıdan adımı atayım içeri, anam dedi dur. Ayakkabın öyle içeriye gir ha. Ulo dedim bu nereden gördü, mutfaktadır. Ne bileyim ayakkabıyla atmışım ayağımı içeriye. Ayakkabıyı soruydum, adımı atıydım içeriye, karşıda havlu var, beyaz havlu. Elim benim de pislik içinde. Tam sileceğim elimi, anam dedi bak temiz havlu elini silmeyesen ha. Yeni asmışım onu. Ulan dedim bu nereden gördü? Kamera takmış falan. Bu nereden istedi? Elimi havluya atmadan o bildi ben havluyla elimi sileceğim. Salona doğru geldim dedi kenardan yürüye salonu yeni silmişim. Sübhanallah içine doğmuş sanki biliydi karı mübarek. Geldim banyoya elimi yıkayacağım bak diye eli sabunlasan sabunu öyle pis köpükle bırakmayasan ha. Karı bildi her seferinde öyle bırakacağım. Bir de şimdi mesela hadi diyelim bu alışık olduğumuz durumlar bizi bilirler, içimizi bilir tamam. Ya bazı durumlarda da önceden görüdüler. Anam getirdi yemek koydu sofraya, pilav var yemekte. Kaşığı koydum ağzıma götürmemişim dedi Haso dikkat et bak dökmeye sana halıya. Ya dedim ana ne alakası var? Götürdüm ağzıma o pilav döküldü yere. Karı bilidi. Önceden görüyor bak o pilava dikkat et yere dökmeye sana. Hadi bu pilavı bilmesi. Akşam mesela hepsi yatmış ben evdeyim oturmuşum kendime bir şeyler yazıyorum çizeyim oturayım. Diye bak o balkona çıktım balkonun kapısını kapatasan ha. Sübhanallah. Diyem anne tamam kapatacağım. Diye bak çorapların yine ortalıkta bırakmayasan. Televizyonun fişini çek yatmadan önce. Sübhanallah. Ya tamam yapacağım diyem. Sabah yattım kalkıyorum sabahleyin. Diyem ana günaydın. Günaydın senin iki gözün. Senin boynun kopmuyor. Ulan anne ne oldu? Ben sana demedim o balkonun kapısını kapat. Banyoya girsen ışığı söndüresen. Yok bilmiyorum çoraplarını ortada bırakmayasan. Bak hepsini yine ortada bırakmışsan. Ana öldü. Anayı bitirdiniz. Ana öldü. Ana öldü, ana bitirdin. Ulan bakayım bizim bu Diyarbakır kadınları kendine beddua etme konusunda uzman. Zaten bizde genelde küfür yoktur. Bu bizim bölgenin en güzel özelliğidir. Biz küfür etmeyiz. Ama küfürden beter ederiz karşı tarafı. Bize birinin affedersin ailesine, anasına, bacısına, babasına, dayısına küfür yoktur. Ama öyle bir laf söylerler böyle küfürden beterdir. Sokaktan geleyim yukarıya diyem anne valla boğazım ağrıyor. Di bana kurban olmayasan. Yedin eskimo, yedin dondurmayı koştun, boğazın şişti de gel. Akşama kadar bilmem senin bir tarafa nişadır sürmüş gibi gezisen.
Bak dur, nişadır dedim. Şimdi millet diyor bu nişadır nedir? Nişadır bizim buraya meşhur bir şeydir. Kimse görmemiş, elle elleşmemiş ama sürülse yaktığını herkes biliyor. Nişadır bizim baş tacımızdır. Dedi akşama kadar bir tarafa nişadır sürmüş gibi geziysen sonra ben hasta olmuşum. Sen bana kurban olmayasan. Allah senin belan vermesin. Seni doğuracağıma taş doğurmayaydım. Ya bedduaları bile güzeldir, kurban olurum onlara. Anam iki gözüm, seni çok seviyorum, kurban olduğum annem. Bir de bizim bu eski annelerimizin eve gelen misafirleri baş tacı etme huyu vardı. Ya baş tacı değil, hadi evime gelen alsın evi götürsün. Bayramda oturmuşuk mesela, halangil geldi, dayıngil geldi, komşu geldi, çocukları var. Eline aldı bir bardak çay, bir bardak yere döküldü. Onun anası, onun babası, onun nenesi o çocuğa kızamaz. Eve gelen misafir senin yanında çocuğa kızsa bir damla çaydır ha. Di nedir? Kurban olsun o hali ona ama çayda gir al hepsini döksün. Çocuktur ya, o çocuk pis edecek, ortalığı berbat edecek, öyle büyüyecek. Di dinime imanıma, dinime. Bak bu çocuk bu eve kibrit vursun yatsın. Bir kova benzin dökmeyen namussuzdur. Ulo evi versin lan yansa biz nerede yatacağız? Ha bu kadar da geleni gideni seviyor, her tarafımızı açıyoruz, bağrımızı açıyoruz. Size de tavsiyem özünüzü, bağrınızı paylaşmanızı kaybetmeden insanlarla etkileşim içinde olun. Analarınızı sevin, ben anamı çok seviyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum. Dur! Ya kanalımıza abone olun. Ya babam bu kadar anlatırız siz, biz anlatıyoruz size. Her türlü anlatırız. Mesele değil. Değil siz bize anlatın, bize geçmişi hatırlatın. Kanalımıza abone olun, orada devamını anlatak. Siz bize destek olun, biz de size destek olak babam. Hadi kalın selametle.